Bizden bize de şimdi Berlin'de nefis döneriyle sevilen bir işletmeye gidiyoruz. İşletmenin sahibi başarılı iş insanı Temel Kumaş, bizden bizenin konuğu.
Merhabalar, ben Temel Kumaş. Şu anda Berlin'deyiz. 2005 yılında Berlin'e geldik. Kendim Giresunluyum. Yıllardan beri ticaretle uğraşıyoruz. Berlinli iş adamları olarak şu anda biz de sektörümüzü değiştirdik. Yaklaşık 1,5 seneden beri gastronomiye girdik. Berlin'in merkezinde Kreuzberg bölgesi, özellikle Türklerin Küçük İstanbul diye adladıkları yerde kendi döner dükkanımızı açtık. İsmini de Kreuzberg'in, yani Berlin'in Kreuzberg bölgesinin amblemini kullandık. X-Berg Kebap olaraktan burada müşterilerimize en güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. İnsanlarımıza çok güzel dönerimizi veriyoruz. Kendi Türk kültürümüzden olan dönerimiz ve burada baklavamız, burada halka tatlılarımızla beraber Berlin'deki Berlin'in en nezih yerindeyiz. Kreuzberg'deyiz. Burası turist alan bir yer. U-Bahn Hallisches Tor diye geçiyor. Yani tramvay durağının hemen karşısında yerimiz. Arkada müzeler var. İnsanlar müzeye geliyor. Metrodan çıktıkları takdirde ilk bizi burada görüyorlar. Onları karşılıyoruz. Güzel bir şekilde ağırlıyoruz. O şekilde herkesi evine yolcu ediyoruz. Daha önce içecek toptancılığı yapıyorduk 15 seneden beri. Döner dükkanlarına içecek satıyordum. Tabii ki kendi branşımı değiştirdim. Değiştirmeye karar verdim. Baktım bana en yakın branş dönerci sektörü, gastronomide. O yüzden tabii bütün arkadaşlarım, dostlarım da artık onlarla beraber iç içe olduğumuz için sağ olsunlar bana burada destek verdiler. Dönerci sektörüne girdik. Şu an gastronomideyiz. Çok şükür başarılıyız. İnşallah bir 3 veya 5'e kadar bayi yapmayı düşünürüz. Geçtiğimiz hafta Berlin'de bir kültür karnavalımız vardı. Kültür karnavalı bizim olduğumuz bölgede yapılıyor. Dünyanın dört bir etrafından insanlar Berlin'deki kültürü tanımak için burada eğlenmeye ve değişik damak tatlarını almaya geliyorlar. Tabii ki bize de geliyorlar. Gerçekten çok kalabalıktı. İnsanlar bize uğruyorlar, bizle konuşuyorlar, zevk alıyorlar. Onlara Türkiye'den geldiğimizi ve Almanya'nın başkenti Berlin'de kendi tadımızı onlara tattırmaya çalışıyoruz.